Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İnsanları önemsiyorum. Onlara ben değer de veriyorum. Özel hissetmelerini de sağlıyorum. Ama sonra bir bakıyorum, diyorum ki karşı taraftan bana o ilgi ve değer sanki geri gelmiyor. O zaman da kendimi kötü hissediyorum. Değerli hissetmek sanki benim temel ihtiyacım. Buna benim ihtiyacım var. Peki bu değerli olmak, değerli hissetmenin sebepleri neler? Neden bizler değerli hissetmek isteriz? Karşı tarafa mesaj atıyorsunuz. Mesaj attım <laughs> ama görüldü de oldu ama bana geri dönmedi. Yolda karşılaştık. Selam verdim. Selamımı almadı. Böyle düşünüyorum, diyorum da ne, nedir yani, benimle bir zoru mu var, derdi mi var? Sonra da diyorum ki acaba ben bardağın her zaman boş tarafını mı görüyorum? Evet, biraz bundan kaynaklanıyor aslında. Bardağın bir de dolu tarafına bakalım. Ben ona mesaj attım. O benim mesajımı gördü. Ama o an yoğundu. Çocuğu ağladı. Kapı çaldı. Bir sürü sebep var. Sonra da diyorum ki bazen, tabii ki benim de başıma geliyor. Birkaç saat sonra geri döndüğü zaman ha demek ki beni unutmamış. Yani ben orada aslında onun için değerliymişim mesajını da almış oluyorum. Dolu tarafından baktığınız zaman. E bazen de şöyle bir şey oluyor. Mesajlar çok yoğun, böyle ardı ardına gelen, gel, gelme durumları oluyor. Bu bende çok oluyor mesela. Bazı arkadaşların mesajları da alta düşüyor. E şimdi ben onu görmüyorum ama şeyde giriyorum, WhatsApp'a da giriyorum, çıkıyorum. Giriyorum, çıkıyorum. Karşı taraf beklentiye giriyor. Sonra onu gördüğüm zaman hemen geri dönüp ya arkadaşım işte kusura bakma alta düşmüş senin mesajın ama ben görmedim. Ya en azından ne yapmış oluyorum? Onun gönlünü almış oluyorum. Geçenlerde Instagram'da bir anket yaptım. Ankette işte dedim ki bizler neden değerli olduğumuzu hissetmek istiyoruz. Genç bir arkadaşım yazmış. O kadar hoşuma gitti ki. Demiş ki bizim kendimize vermemiz gereken değeri biz etrafımızdan arıyoruz. Çok hoşuma gitti. Böyle ilk ayağımız takıldığında hemen etrafımızdan ne isteriz? İlgi, alaka, şefkat isteriz. Ama bu zorla olmaz ki. Yani bir dayatmayla da olmaz. Peki ben bunu kendi içimde nasıl çözeceğim? Öyle ya. Yani sürekli bir beklenti içerisinde de bir yaşamı sürdürmek çok zor. Beklentiye girdiğiniz zaman kendinizden aslında memnun da olmamış oluyorsunuz. O memnuniyetsizliğiniz de artıyor. Yaşadığımız hayat zor iken biz bunu daha da zorlaştırıyoruz. Nasıl mı? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle bizi hor gören, aşağılayan, Böyle senin elinden hiçbir iş gelmiyor, sen zaten neye yararsın gibi insanlarla iletişim içerisinde olup onlarla ilişki kurduğumuz zaman kendimizi çok daha fazla değersiz hissediyoruz. Bunun sebepleri arasında bazen düşünüyorum da böyle çok aşırı verici insanlar var. Onlar hiç kaybetmek istemiyorlar. Ya çocukluklarında ya da böyle geçmişe dönüp baktıkları zaman yarım kalmış olan bir takım duyguları var. Aşırı verici oldukları için hiçbir şekilde kaybetmek istemiyor karşısındaki kişiyi. Onun her türlü o sözlü ifadelerine de aslında ne yapıyor? Göz yumuyor. Tek korkusu kaybetmek, belki de sevilmemek. Ama bu nereye kadar? Zaman içerisinde öyle bir hale geliyor ki kendime diyor ki yaptığım kötülüğü hiç kimse bana yapamaz. Aslında çok doğru, biliyor musunuz? Kendimize verdiğimiz değeri etrafımıza bizim kendimizin yansıtması gerekiyor. Sen kendine değer ver, etraf sana değer verdiğini hissetsin. Bu beklentiden çıktığınız an, kurtulduğunuz zaman bazı şeyler, her şey için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama ilişkiler boyutunda bir nefes almış oluyorsunuz aslında. Bir nevi sırtından o yükü atmış oluyorsun. Bir de çocuklara dikkat edin. Bu konuyu özellikle söylemek istiyorum. Çocuklar bir hareket yapar, bir davranış sergiler ya da bir şeyi almaya çalışırken o bize tabii ki komik gelir. Komik geldiği için biz ona güleriz. Bu sefer çocuk kendini geri çeker. Aman dikkat diyorum, çok dikkat edin. Bu sefer geri çektiği zaman bilin ki orada o çocuğun özgüvenini biz kırdık. İlerleyen dönemlerde değer duygusuyla ilgili bir yara almış oluyor çocuğunuz. Ya da yatılı okullarda kalan çocuklar, yine maddi zorluk çeken çocuklar, İşte çok fazla titiz ailelerin çocukları, onlar da bu konuyla ilgili, değer konusuyla ilgili ciddi anlamda kaygı yaşayan gruplar arasında. Temizlik yapılırken evde var ya çıt çıkmaz, siz bir köşeye çocuğu oturtturur, ondan sonra kadın kendi işini yapar. Ya da çok fazla baskıcı bir baba. Sürekli otokontrolü sağlamaya çalışıyor ama çocuk bir şekilde kendini hiçbir şekilde ne yapamıyor, gösteremiyor, ifade edemiyor. Yine değersizlik duygusuyla ilgili en temel sorun aslında çocukluk döneminde atılıyor. Değersizlik duygusu kişide oluşursa tüm hayatı olumsuz olarak görebilir. O halde ben buna izin vermemeliyim. Hemen kendime not düşüyorum. Lütfen siz de kendinize not düşün. Başlıyorum. Bir numaraya ne yazıyorum biliyor musunuz? Eğer düşersem, olumsuzluk yaşarsam, bir problemle karşılaşırsam etrafımda birilerini aramak yerine ne yapacağım biliyor musunuz? Kendimden medet umacağım. İlk önce kendim çözmeye çalışacağım. Sonra kendime iyi bakarsam iyi hissederim. Doğru mu? İyi bakarsam iyi hissederim. Çok güzel oldu bu da. Kendime iyi bakacağım. Kendime nasıl iyi bakabilirim peki? Bu kişiden kişiye değişebilir. Ama bana ne iyi geliyor? Doğa yürüyüşleri, yürüyüş yapmak, ağaçlara dokunmak, Çimenlere basmak, kitap okumak. En basitinden evdesiniz ve çıkamıyorsunuz. Sevdiğiniz renge bakın lütfen. Gökyüzüne bakın. Artık size ne iyi geliyorsa, size iyi gelen insanlarla sohbet edin. İyi de hissettim. İyi hissedersem iyi görünürüm. İyi görünürsem kendime de değer vermiş olurum. Bir de size dipnot söylemek istiyorum. Lütfen etrafınızda takdir etmekten çekinmeyin. Teşekkür edin. Dinlemeyi bilin. Birbirimize saygı duyalım. Sonrasında o değer zaten fazlasıyla karşı taraf tarafından da hak ettiğiniz, düşündüğünüz değer zaten gelecektir. E gelmese de ne vardı? Ben kendime değer veriyordum. Yetmez mi? Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Abone olmayanlar abone ol butonuna tıklıyorlar. Bildirimlerinizi açarsanız herkesten önce videolarıma sizler ulaşırsınız. Etrafımızda değer verdiğimiz ama bu değerden dolayı değişmeyen insanlar olsun.